Kaşif görevlerine kaldığımız yerden devam. 5, 6 ve 7. görevlerin 3'ünü birden bitireceğiz. Bugün zehirli define avına çıkıyoruz. Bu ava başlamak için Cairn Lake'e gidiyoruz. Cairn Lake'de kulübenin içinde bir yatağın altında buluyoruz haritamızı. Bu harita bize Face Rock'a götürüyor. Face Rock'ta dağın diğer yamacındaki devrilmiş ağaçların yanındaki kuru ağaçta buluyoruz ikinci haritamızı. Haritanın yanında bulduğumuz küçük bir define ile 5. kaşif görevini tamamlamış oluyoruz. Oyukta bulduğumuz harita bize yılan höyüğünü işaret ediyor. Yüze benzeyen dağlar, yılana benzeyen höyükler, bu hazine gerçekten enteresan. Peki bu hazineye neden zehirli iz denilmiş biliyor musunuz? Yılan höyüğünün tam merkezinde 3. haritamızı buluyoruz. Haritanın yanındaki küçük hazinelerde 6. kaşif görevini de tamamlamış oluyoruz. Bu haritayla beraber Elysian Pool'a gidiyoruz ve 7. görevin kilidi açıldı. Bu definenin bulunduğu mağarada maalesef bir maden ocağı var. Bu maden ocağı bütün Elysian Pool havzasını zehirliyor. Bu yüzden dolayı da bu hazineye zehirli denilmiş. Hazinenin bu kısmı biraz çetrefilli. Elysian Pool'a geldiğimizde ilk yapmamız gereken şelalenin altından mağaraya girmek. Girer girmez meşalemizi elimize alıp yükseltiyi tırmanıyoruz. Yoksa zifiri karanlıkta kayboluruz. Mağaranın içinde biraz ilerledikten sonra sağımıza doğru bir yarık açılacak. O yarıktan aşağı iniyoruz ve ilk oyuktan sağa dönüyoruz. Oyuktan içeriye girdiğimizde iki tünel karşımıza çıkacak. İkinci tüneli devam ediyoruz ve orada küçük bir sunak var. O sunağı aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Yolun sonunda bir uçurum var. Dikkat edin, düşmeyin. Benim yaptığım şekilde ilerlerseniz düşmeden hazineye ulaşırsınız. Butcher Creek halkı yıllarca köylerinde iblislerin var olduğunu sandı ama aslında sadece zengin bir şirketin atıklarıyla zehirleniyorlardı. RDR2'nin en gerçekçi ve en karanlık hikayelerinden biri bu. Hazinenin adı buradan geliyor. Çıkıntıdan aşağı dikkatlice atladıktan sonra biraz daha aşağı iniyoruz ve yükseltiyi tırmanıyoruz. Kayaların arasında hazinemizi buluyoruz. Tebrikler, kaşif görevinde 3 seviye birden ilerlediniz. 7. seviyede tamamladınız ve 4 külçe altına sahip oldunuz. 500 dolardan 2000 dolara güle güle harcayın. Bu 3 görevin sonunda 150 dayanıklık puanı, 25 dolar ve kaşif kılıfını açmış bulunmaktasınız.